Süper Lig'de yapılmış en etkileyici transferlerin kör sıralamasını rica edeceğim senden.
Bakalım.
Pjanic'le başlayalım.
Hmm. yedi.
Ortega,
Çok da bekleneni veremese de e, bayağı ses getiren bir transferdi. Ben bunu altıya koymak istiyorum ama yine de.
Wesley Sneijder,
Yani yirmi sekiz yaşında geldi diye hatırlıyorum. Bayağı sansasyonel bir transferdi. Ama daha iyisinin geleceğini birazcık emin gibiyim. E, o yüzden e, üçe koymak istiyorum.
Ricardo Quaresma,
Bu da gerçekten çok iyi bir transfer. Sneijder'le aynı yaşta e, Türkiye'ye transfer oldular. E, onu dörde yazmak istiyorum.
Gheorghe Hagi,
Ya benim tartışmasız bir numaram olur muhtemelen. E, ki Barcelona'dan gelip tarihi başarılara imza attı. E, o yüzden bir numara.
Roberto Carlos.
E, iki numara. Direkt iki numaraya koyuyorum. E, geleceğini düşündüğüm bir futbolcu var. Orada çok pişman olacağım ama Carlos'u ikiye koymak gerekiyor.
Fenerbahçe'den devam edelim. Nikola Anelka.
Anelka ismen gerçekten büyük bir transferdi ama burada biraz sıralamayı yanlış oturttuğum için e, sekize koymak istiyorum.
O zaman Pepe ile devam edelim yolumuza.
dokuz.
Victor Osimhen.
Burada en yüksek sıralama beş kaldığı için beşe koymak istiyorum. Gerçekten tek sezon performansı muhteşem düzeydeydi.
O zaman ona kimin kaldığını duymaya hazır mısın?
Vallahi hazır değilim. Kim kaldı?
Alex de Souza.
Gerçekten haksızlık oldu Alex'e. Ama gerçekten zor bir liste. Hepsi ayrı ekol isimler. Sizin sıralamanız nasıl olurdu?